Merhaba arkadaşlar. Şimdi sevdiğim bir dostum geldi yanıma. Psikolojim çok bozuk diyor. Her an psikoloğa gidebilirim diyor. Kur'an'ı bilmeyen bir psikolog asla bir insanı tanıyamaz. İnsanla ilgili temel bilgileri Kur'an'dan almadıkça asla o ilimde derinleşemez ve isabetli teşhislerde bulunamaz. İnsanla ilgili yaratandan bilgi almadan insan hakkıyla tanınmaz. İnsanı yaratmış olan insanla ilgili bilgiler veriyorlar. İnsan şöyledir, insan böyledir, insan şöyledir. Yaratan yarattığını bilmez mi buyurmuştur. İnsan ulaşamadığı bilgiler değişkendir. Dün doğru söylediğine bugün yanlış diyor. Bugün yanlış söylediğine yanlış diyor. İnsan muhakkak doğrulara ulaşamıyor. O yüzden insanla ilgili doğru bilgilere ulaşmak isteyenlere Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmelidir. Selamünaleyküm.